Evet, ekonomik kriz. Ekonomik kriz dendiği zaman benim aklıma her zaman deprem çağrışım yapar. Deprem neticede doğal bir afet olsa da, herhangi bir tabiat olayı, tabii ki çok güçlü bir tabiat olayı olsa da insan eliyle yapılan sağlıksız yapılaşmalar, çürük binalar, insanlarda çok büyük bir yıkım, ölüm, binaların çökmesi gibi büyük zarar verici etkileri olmaktadır. Aynı benzetmeyi ekonomik kriz içinde düşünürsek, ekonomik kriz de insan eliyle yapılan bir afet. Depremden farkı, depremde binalar yıkılıyor, canlar gidiyor. Ekonomik krizde de yine insanlar, aileler, toplumlar ve tabii ki her ikisinde de büyük bir ekonomik kayıp. Ekonomik kriz öncelikle en büyük etkisini çalışma hayatında göstermekte. Çalışma hayatında ekonomik krizin getirdiği arz talep dengesinin bozulmuş olması, ekonomideki daralma, maddi güçlerin düşüyor olması, insanların elinde eğer varsa tabii ki maddi güçlerini korumaya çalışmaları, iş adamı ise yatırımlardan uzak kalmaya çalışması, ticaret hayatının ve ticaretteki çarkların yavaş yavaş geçmiş hızını kaybederek daralması, küçülmesi, çalışan kişi iş yeri sahibi ise iş yerinin kapanması, kapanmasa dahi geçmişte alışık olduğu karlardan büyük oranda feragat etmek zorunda kalması, alacak verecek, borçluysa borçlarını ödeyememe, alacağı varsa alacaklarını alıp yatırıma yöneltememe gibi birçok sebepler söz konusu. Tabii ekonomik krizin iş alanına yansımasındaki diğer bir faktör de çalışanlar açısından. Buradaki en yıkıcı olaylardan biri işinin kaybı. Çalıştığı işten kişinin çıkarılıyor olması. Bir tarafta geçmişten gelen belki senelerdir, çok uzun seneler çalıştığı iş yerinden çıkması ve büyük bir maddi kayıp ortaya çıkması. Bu kaybın tabii ki bireysel etkilerin yanında eğer bir aile geçindiriyorsa ailenin geleceğiyle ilgili büyük kaygılar ve korkular söz konusu olabilir. Geçmişteki yaşam standartları, geçmişteki alışkanlıklar, ekonomik harcamalar Tamamen sekteye uğramak zorunda. Bunun tabii ki aile ilişkilerinde gerek karı koca ilişkileri diyebiliriz, gerekse anne babanın, ebeveynin çocuklarla olan ilişkilerine yansımaması mümkün değil. Bunların yansıması bir taraftan gelecekle ilgili kaygıları, korkuları arttırırken diğer taraftan bu kaygılar, korkular ister istemez ilişkilerde çatışmaları doğurabilmektedir. Ailede geliri sağlayan kişinin bu gücünü kaybediyor olması bir taraftan kendine olan güveni azaltırken diğer taraftan aile içerisindeki ağırlığını da azaltabilmektedir. Beklentilerin artması, ancak bu beklentilerin karşılanamaması yıkıcı bir etki yapmaktadır.